Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, uzakta, çok uzaklardaki bir köyde iki yoksul nine yaşarmış. Bu iki nineciğin ihtiyarlıktan belleri eğrilmiş. Yüzleri kırışmış, buruş buruş olmuş. İkisinin kulübesi yan yanaymış. Bir ömrü beraber geçiren bu iki nineden biri hep gülümsermiş. Köylü ona gülen gözlü nine dermiş. Diğeri ise somurtuk bir nineymiş. O yüzden de ona ağlayan gözlü nine derlermiş. Bir gün gülen gözlü nine kapısının önünü süpürürken süpürgenin önünde bir bakla bulmuş. Almış baklayı eline, başlamış düşünmeye. Ben bu baklayı ne yapayım, ne yapayım demiş. Ekmek yapsam olmaz. Yesem karnım doymaz. En iyisi bunu ekeyim, bol bol su vereyim, serpilip büyüsün. Bol bol baklalar versin. Bütün köylü oturalım, baklalarımızı yiyelim demiş. Ve baklayı besmeleyi çekip kulübenin bahçesine ekmiş. Gerçekten de her gün bol bol su vermiş. Birkaç gün içinde baklacık başını topraktan çıkartmış. Hızla boyatmaya başlamış. O boyattıkça nine sulamış, nine suladıkça o uzamış. Ve bir gün bir de bakmışlar ki bakla kulübenin boyunu geçmiş. Ta göklere kadar yaprakları, dalları uzamış. Serpildikçe serpilmiş, büyüdükçe büyümüş ama ve lakin bir tanecik bakla bile vermemiş. Ağlayan göz nine sanki tam da bugünü bekliyormuş gibi bir gün gelmiş, elini beline koymuş ve neden emek veriyorsun bu soysuza demiş. Neden su içiriyorsun bu huysuza? Ne oldu? Büyüdü, sırık oldu. Doğurmaz, kısır oldu. Bunu duyan gülen gözlü ninecik yine gülmüş. Olsun demiş, olsun. Yapraklarının gölgesinde otururuz, güneşten korunuruz. Ve su vermeye devam etmiş. Çok geçmeden bizim bakla ağacının boyu bulutlara ermiş. Köyün üstüne gölgesi serilmiş. Ve bir sabah gülen göz nine sepetini almış. Belki de bu baklalar yukarıdadır deyip başlamış bakla ağacına tırmanmaya.
Yukarıya, yukarıya, biraz daha yukarıya doğru tırmanmış ve en sonunda bakla ağacının ulaştığı bulutların üzerine çıkmış. Ne görmüş biliyor musunuz? Bulutların üstünde iki tane keçi varmış. Biri bembeyaz, ak süt gibi. Biri sapsarı, altın gibi tüylere sahipmiş. Boynuz boynuza kavga ediyorlar, birbirlerini var güçleriyle itiyorlarmış. Ninecik telaşlanmış. Aman yavrularım demiş, aman dikkat düşersiniz. Derdiniz nedir? Bu kavga niyedir? Beyaz keçi cevap vermiş. Ben kışım. Tam o esnada böbürlenerek sözünü kesmiş sarı keçi. Ben de yaz demiş. Ve ikisi birden sormuşlar. Söyle bakalım, hangimiz daha güzeliz? Ninenin gözlerinin içi gülmüş. İkiniz de çok güzelsiniz yavrularım demiş. Beyaz keçinin tüylerini okşamış ve ona sen olmasan ne yağmur yağar ne kar ne de toprak suya doyar demiş. Sarı keçinin boynuzlarından tutup yanağını okşamış. Sen olmasan sarı keçi demiş, ne ekinler büyür ne meyveler. Herkes aç gezer. Bu cevabı duyan ikisi de çok sevinmiş. Ve nineye demişler ki nine, baklayı büyüttüğün için, buraya gelip bizi mutlu ettiğin için emeğinin karşılığı sana iki heybe hediye vermek istiyoruz. Ama sakın ola bu heybelerin içindekileri kimseye söyleme. Ninecik takmış heybeleri koluna ve başlamış bakla ağacından aşağı doğru inmeye. Aşağı, aşağı, biraz daha aşağıya kaymış ve ağaçtan inince sessizce kulübesinin yolunu tutmuş. Çekmiş besmeleyi, açmış heybenin ağzını. Aman Allah'ım ne görsün? Heybelerden birinde pırıl pırıl parlayan beyaz gümüş sikkeler var. Öbüründe ise tıpkı sarı keçinin tüyleri gibi pırıldayan sarı çil çil altınlar. Bunları görünce çok sevinmiş. O günden itibaren bizim gülen göz nine aldığı her şeyden bütün köylüye de almış. Mutluluğunu onlarla beraber paylaşmış. Ve yoksulluktan kurtuluşunu, yavaş yavaş zengin oluşunu gözleyen, ağlayan göz nine bir gün hasetle kapısını çalmış bizim gülen göz ninenin. Nereden buluyorsun sen bunca parayı demiş. Nasıl alıyorsun sen bunları? Söyle bakalım bana. Nasıl kazandın? Nasıl zengin oldun sen?
Arkadaşının, komşusunun çok sinirlendiğini gören gülen göz nine dayanamamış ve demiş ki, bir sabah sepetimi alıp baklanın üzerine çıkmıştım. Orada bulutların üzerinde buldum bu iki torbayı ve aldım indim aşağıya. Elimi neye atsam bollaşıyor her şey. Ağlayan göz nine bunu duyunca derhal bir sepet kapmış ve bakla ağacına tırmanmaya başlamış. Yukarıya, yukarıya, en yukarıya doğru çıkmış ve bulutun üzerine adımını atar atmaz birbiriyle dövüşen iki inatçı keçiyi görmüş. Keçilerden biri bembeyaz, diğeri altın sarısı rengindeymiş. Boynuz boynuza kavga ediyorlar, birbirlerini var güçleriyle itiyorlarmış yine. Onları gören ağlayan göz nine, vurun demiş, vurun. Tepe taklak düşün inşallah. Ne tepeleşiyorsunuz birbirinizi? Ne yiyorsunuz birbirinizi? Beyaz keçi cevap vermiş. Ben kışım demiş. Öteki böbürlenerek sözünü kesmiş. Ben de yaz. Ve ikisi birden dönüp sormuşlar bizim ağlayan göz nineye. Hangimiz daha güzeliz? <laughs> Nine ikisine de hasetle bakmış. Defolun der gibi elini sallamış. Püf be demiş. İkiniz de çekilir şey değilsiniz. Biriniz dondurursunuz insanı, biriniz yakar kavurursunuz. Hele bir defolun gidin. Gözüm görmesin ikinizi de. Bunu duyan keçiler çok üzülmüşler. Kavgayı bırakıp yan yana durup boynuzlarını birbirlerine değdirip derin derin düşünmüşler. Ve bir heybe uzatmışlar nineye. Al nine demişler. Bu heybe bizden sana hediye. Heybeyi alan nine büyük bir heyecanla inmiş aşağıya. Aşağıya, aşağıya, aşağıya. Hızla kulübesine koşmuş ve keçilerin ona tembih ettiği gibi önce kapıyı sıkı sıkı kapatmış, sonra pencerenin perdelerini indirmiş ve heyecanla açmış heybesinin kapağını. Aman Allah'ım! Heybenin içinde sivri dilini dışarıya fırlatmış, patlak patlak pörtlek pörtlek gözlerle ona bakan uzun, beyaz ve sarı çizgili bir yılan duruyormuş. Bunu gören ağlayan göz nine o kadar korkmuş, o kadar korkmuş ki gökleri sallayacak bir çığlık atmış. Komşusunun evinden gelen feryadı duyan gülen göz nine koşarak gitmiş, bakmış kapı kapalı. Bir omuz vermiş, kapıyı açmış ve yerde çırpınan ağlayan göz nineyi, zavallı arkadaşını görmüş. Ne olduğunu anlamak için bakarken Sivri dilli, pörtlek gözlü, beyaz sarı çizgili bir yılanın evden uzaklaştığını görmüş. Aman Allah'ım demiş, arkadaşımı bir yılan sokmuş. Koşarak köyün doktorunun kapısına gitmiş, ondan yardım istemiş. Doktor gelmiş, bizim yerde acılarla kıvranan ağlayan gözlüneye bakmış ve demiş ki, hmm, durum çok vahim. Bunu bir zehirli yılan sokmuş. Bu yılanın zehirinin vücuttan gidebilmesi için keçi sütü lazım. Ama sıradan keçi değil. İki keçinin sütünün birbirine karıştırılarak damla damla içirilmesi lazım. Bu keçilerden birinin bembeyaz kar gibi ak tüyleri, diğerinin altın gibi sarı tüylerinin olması lazım. Bunu duyan gülen göznine hemen bakla ağacına koşmuş. Çekmiş besmeleyi ve başlamış tırmanmaya. Tırmanmış, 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 çıkmış yukarıya, en yukarıya ve bulutların üzerinde iki keçi yine birbirleriyle dövüşürken, oynaşırken görmüş. Koşarak gitmiş yanlarına ve ağlayan gözlülerin başına gelenleri söylemiş. Bunu duyan keçiler bilmiş bilmiş başlarını sallamışlar, sakallarını bir sağa bir sola oynatmışlar ve demişler ki gülen gözlüneye, gülen gözlüne, biz sana bizim sütlerimizi sağıp birbirine karıştırman için izin verebiliriz ama bir şartımız var. Ağlayan gözlüneye bizim sütümüzü damla damla vermeden onun ağzından bir söz alman lazım. Bir daha kimseyi incitmeyeceğine, bir daha kimseyle alay etmeyeceğine, bir daha kimseyi kandırmak için yalan söyleyip kimsenin malına, mülküne, güzelliklere hasetle bakmayacağına söz verirse önce bir damla, sonra iki damla, sonra üç damla sütten ağzına damlatabilirsin. Tamam demiş gülen gözlüne, şıp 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 şıp. Önce beyaz keçinin sütünü sağmış, sonra şıp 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 sarı keçinin sütünü sağmış ve takmış e, kovasını koluna ve başlamış bakla ağacından aşağıya inmeye. Hızlı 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 ama dikkatli ama çok dikkatli inmiş bakla ağacından aşağıya ve koşarak arkadaşının evine gitmiş. Zavallı ağlayan gözüne yerde acı içinde kıvranmaya devam ediyormuş. Keçilerin ona söylediklerini söylemiş. Arkadaşım, kardeşim, komşum, eğer bundan sonra hiç kimseyle alay etmeyeceksen, kimseyle ilgili yalan söylemeyecek ve kimsenin sahip olduğu mala hasetle, kem gözle bakmayacaksan ve bana bunun için söz verirsen, keçilerin sütünü sana verebilirim demiş.
Yerlerde acı içinde kıvranan ağlayan göz nine söz, söz veriyorum demiş, söz. Ondan üç defa söz dediğini duyan gülen göz nine başlamış önce bir damla sütü onun ağzına damlatmaya. Sonra iki damla damlatmış. En sonda üçüncü damlayı damlattığında ağlayan göz ninenin yüzünde yavaş yavaş bir gülücük oluşmaya başlamış. Vücudundaki zehirler gitmiş. Zehirlerle beraber bütün kötü huyları da gitmiş ve hayatında belki de ilk defa gülümseyen bir yüzle ağlayan göz nine yerinden doğrulup arkadaşının boynuna sarılmış, ona yaptığı bu iyilik için teşekkür etmiş. İşte o gün bugün uzaklarda, çok uzaklarda gözleri sevinçle parlayan, başkalarının derdine koşan, iyilik yapmak için birbirine yarışan iki nine yaşarmış. Ve ne olmuş biliyor musunuz? Bizim masalın tam da bittiği bu anda gökler yarılmış. Gökten üç tane elma düşmüş dünyaya. Biri masal anlattığım için benim başıma. İkincisi uzaktaki köyde yaşayan iki ninenin başına. İki nine artık dost oldukları için elmayı bölüp beraber yiyebiliyorlarmış. Üçüncüsü bu masalı dinleyen tüm güzel insanların başına.